Evet değerli arkadaşlarım, İnternetimizdeki bir zayıflıktan dolayı Face yayınımızda bir durgunluk olur gibi oldu. Tabi ne derece orada efendim yayın oldu, daha sonra bakarız ona. Biz iki yüz on üçüncü ayet-i kerime Bakara suresinin giriş yapmazdan evvel önceki ayetlerle alakasını bir kurmaya çalışmış idik. Şimdi bu ayetin kısa bir mealini görelim inşallah önce. Kânen nâsu, insanlar idiler, ümmeten vahideten, bir tek ümmet, bir tek topluluk idiler. Feba'asallahu, Allah Celle Celaluhu gönderdi. Ennebiyyin, peygamberlerini gönderdi bu insan topluluğuna. Mübeşşirin, müjdeleyiciler olarak, yani Allah'ın emirlerine iman ve itaat eden Müslümanları efendim hem dünya hem de ahirette mutluluklarla, ödüllerle müjdeleme ve münzirin, uyarıcılar, sakındırıcılar olarak peygamberleri gönderdi. Peygamberler inanma, inananlara müjdeci oldukları gibi inanmayanlara da uyarıcıdırlar. Yani böyle giderse, inanmamaya ve dini yaşamamaya devam ederseniz, dünya hayatında da azap içerisinde yaşarsınız, ahirette de çok daha büyük bir azaba düçar olursunuz demektir. Ve enzele ma'ahum el kitabe bil hakki, ve onlarla beraber kitabı indirdi hem de hak ile. Niçin o peygamberlerle beraber aynı zamanda malum kitabı indirdi Allah Celle Celaluhu hakikatle? Liyahkuma beynen nas, insanlar arasında hükmetmeleri için. Fi mahtelefu fi, ihtilaf ettikleri, anlaşmazlığa düştükleri konularda. Ve mahtelefe fihi, insanlar onda ihtilafa düşmediler illa ancak ellezine utuhu, kendilerine kitap verilmiş olanlar, min ba'di ma ca'athumul beyinat, kendilerine apaçık beyineler, deliller geldikten sonra bu ihtilafa düştüler. Niçin? Bağyen beynehum, aralarında bir bağı, bir e, azgınlık, bir kıskançlık, haset yüzünden. Fehadallahu ellezine amenu, Allah Celle Celaluhu iman edenlere hidayet buyurdu. Limahtelefu fihi minel hak, haktan ihtilaf ettikleri konularda onlar hidayette oldular bi iznihi, onun izniyle. Vallahu Allah yehdi hidayet eder, doğru yola kılavuzlar, men yeşâ'u dilediğini ila sıratın mustakim, dost doğru yola, sırat-ı mustakime. Değerli kardeşlerim, bu ayetlerin öz itibariyle Allahu Teala insanların önce bir ümmet olduğunu bize beyan buyuruyor. İnsanlar bir tek ümmet idiler. Allah o ümmete iyileri müjdeleyici, kötüleri sakındırıcı, uyarıcı olarak peygamberler gönderdi. Peygamberlerle beraber kitaplarını gönderdi. Sosyal hayatlarında içine düştüğü anlaşmazlıkları, peygamberin getirmiş oldukları, Allah'ın doğrudan kitapla emir buyurdukları, İslam'ın emirlerine göre düzenlemeleri ve böylece ayrılıklardan kurtulmaları için. Ancak maalesef kendilerine kitap verilen insanlar bu nimetin kadri kıymetini hakkıyla bilemediler ve bundan istifade edemediler. Sırf azgınlık ve kıskançlık yüzünden bu kitaptan yüz çevirdiler. Allah iman edenlere üzerinde ihtilafa düştükleri gerçeği gösterdi ve doğru yolu kılavuzladı. Zira zaten diyelim Allah Celle Celaluhu dilediğini ve dileyen insanın kabiliyetlerini İslam'ı kabullenme ve yaşamada kullanan insanları, bu yerde, bu uğurda çaba sarf eden insanları da emeklerini zayi etmez elbette, doğru yola hidayet eyler. Değerli kardeşlerim, bu ayeti kerimelerin kısaca manası böyle. Şimdi biz ayetlere biraz daha yakından bakalım isterseniz. Allahu Teala bu ayetlerin kimi kastetti, neleri kastetti onu görmeye çalışalım inşallah.
Değerli kardeşlerim, bu ayeti kerimelerin görmeye çalışalım.
Bismillahirrahmanirrahim. Kânen nâsu ümmeten vahideten. İnsanlar bir tek ümmet idi önceleri. Acaba bu ümmetten Allah Celle Celaluhu neyi kasteyledi? Sonra bu tek bir ümmet فَبَعَسَ اللّٰهُ النَّبِيِّينَ مُبَشِّرِينَ وَمُنْذِرِينَ kendilerine müjdeleyici ve uyarıcı peygamberler gönderildi. Ve enzele ma'humul kitap, beraberlerinde kitaplar da indirildi. Hak olarak. Niçin? İnsanların toplumsal hayatlarında anlaşmazlığa düştükleri, ihtilafa düştükleri konularda buna göre hüküm versinler diye. Şimdi burada önce ümmet kelimesi ne bir bakalım. Kânen nâsu ümmeten vahideten, tek bir ümmet. Ümmet demek bir din üzerinde birleşen insan topluluğu demektir. O yüzden ümmet-i Muhammed diyoruz. Muhammed ümmeti. Hazreti Muhammed sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin Allah'tan getirdiği dini mübini İslam'a inanmış olan topluluğa efendim ümmeti Muhammed diyoruz. Hiç şüphesiz ilk ümmet Hazreti Adem aleyhisselam ve evlatlar olacak. Tabi bunlar ne kadar zaman içerisinde e, bozulma meydana geldi? Bu biraz tarihin karanlıkları içerisinde. Yani Allah Hazreti Adem Aleyhisselam'ı dünyaya gönderdi. Eşiyle beraber çocukları oldu. Çocuklarının çocukları oldu. Hazreti Adem aynı zamanda bir peygamberdi. Kendisine Allah'tan sahifeler verilmişti, suhuf. Ve buranın içerisinde Allahu Teala e, tabi o zaman ezberden ayetlerini okuyor ve insanlara İslam dinini öğretiyordu. Hep söylüyoruz. Hazreti Adem'in insanlara anlattığı din de İslam'dır. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin anlattığı da İslam'dır. Bu iki peygamberler arasında geçmiş bütün peygamberlerin anlattığı da İslam'dır. Yani öz itibariyle din aynıdır. Allah'a iman, ahirete iman, kitaplara iman, meleklere iman, Allah'a bir şekilde ibadet, namaz gibi, oruç gibi, zikir gibi vesaire. Zinanın haram oluşu, adam öldürmenin haram oluşu, efendim başkalarının mallarını haksız yere yemenin haram oluşu vesaire. Yani dinin özü itibariyle bir. Fakat şeriatın, kanunların ayrıntıları insan topluluğunun gelişmesine göre bir gelişme seyri göstermiştir. Biz buna tekamül diyoruz. Kemale doğru evrim, aşama aşama gelişmesi ve güzelleşmesi.
Din, insanlar geliştikçe tarih içerisinde gelişen insanlara biraz daha gelişmiş, yani dinin güncellenmişi ve onların ihtiyaçlarına cevap verecek hale getirilişi. Bu en son Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatında kemale erdirilmiştir din. El yevme ekmeltu lekum dinekum ve etmemtu aleykum nimeti ayet. Yani ben artık bugün sizin dininizi kemale erdirdim ve nimetimi efendim e, sizin üzerinize tamamladım. Değerli kardeşlerim, Hazreti Adem ve Hazreti Muhammed arasında bütün peygamberler kendi çağındaki yaşayan toplumun ihtiyaçlarını karşılayabilecek ve onları doğru yola hidayet eyleyecek, aralarındaki anlaşmazlıkları barış ve huzur içerisinde çözebilecek bir din sunmuşlardır. Buradaki kânen nâs ümmeten vahideten sözde insanlardan maksat Hazreti Adem ve onun çocukları diye inanıyoruz. Böyle açıklıyoruz önce. Ümmetten maksat tabi Hazreti Adem ve çocuklarının efendim e, inanmış olduğu din, hak din. Adem Aleyhisselam doğru din üzerindeydi. Sonradan kaç nesil sonra bir bozulma başladı onu bilemiyoruz. Yani oğlu Habil ile Kabil'in kıssası Kur'an'da anlatılıyor. Kabil'in Cenab-ı Allah'a baş kaldırması, kardeşini öldürmesi ve sonra da toplumdan ayrılıp efendim e, bambaşka bir yerlere gitmesi. İşte bu bir münferit belki bir suçtur ve büyük bir ihtimal, tahmini konuşuyoruz tabi. Böyle birkaç nesil Hazreti Adem'i dinlemişler ve e, bir peygamber olarak onun buyrukları doğrultusunda dünya hayatında bir hayat yaşamışlardır. Ama bu nereye kadar devam etmiş? Hiç şüphesiz ondan sonra gelen peygamber İdris, ondan sonra gelen de Hazreti Nuh olarak anlatılıyor. Demek ki bu peygamberlere gelindiği zaman bu peygamber gönderilmeye ihtiyaç olacak kadar insanlar arasına iman ve küfür bir ihtilaf girmiş, bir sapıklık başlamış, bir dinden çıkış başlamış. Dolayısıyla Cenab-ı Allah ihtiyaç olduğu için o sapıtan insanları yeniden dine döndürebilmek için peygamberler göndermiş. Onlarla beraber ya kitap ya da suhuflar indirmiştir.
Değerli kardeşlerim, bu ümmet Hazreti Adem'le Hazreti Nuh arasında yaşamış. Ee, Hazreti Adem'in on batın, on nesil diye kitaplarımızda bir detay veriliyor. E, tabi bunların inanç ve yaşayışları düzgündü. Daha sonra bu on nesilden sonraki nesiller bozulmaya başladı. Bozulma olunca da Allahu Teala onları yeniden düzeltmek, ıslah için peygamberler gönderdi denilmiş. Şu bizim dikkatimizi çekiyor. Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam rahmeten lil alemindir. Bütün bir dünyaya gönderilmiştir. Onun dışındaki her bir peygamber, bakın Hazreti Musa, Hazreti İsa, Hazreti İbrahim dahi sadece kendi kavmine, kendi diliyle gönderilmiştir. Allahu Teala İbrahim suresinde biz her kavme kendilerinden ve kendi dillerini konuşan kavimlerini efendim davet etmek üzere peygamberler gönderdik diyor. İsra suresinde de peygamber göndermediğimiz bir kavme azap etmeyiz diyor. Önce peygamber gidecek, din onlara anlatılacak, hayatın kanunları onlara anlatılacak. Burada bir sapma olursa bu sapmanın cezasını hem dünyada kendileri azap ve zahmet olarak çekecekler, hem de ahirette hiç şüphesiz Allah'a isyanın cezasını cehennemde yanarak ödeyeceklerdir. Bu peygamberler ne kadar gelmiştir bilemiyoruz. Sayısı belki milyonları aşar yani. Çünkü madem her kavme bir peygamber gönderilmiş, peygamber gönderilmeyen, İslam duyurulmayan efendim kavme Allah azap etmeyecekse, demek ki insan da yeryüzüne ibadet için gelmişse Allah bunlara dinini önce duyuracak, vazifelerini öğretecek, sonra onları sorumlu tutacak, onlardan isteyecek. Böyle olunca Elmalı Hamdi Yazır'ın da ifade ettiği gibi bir de hadis-i şerif zikrediyor orada rivayet, milyonları aşan peygamberler gelmiştir. Neden? Değerli kardeşlerim, toplum muhtaçtır Allah'ın dinine. Neden? Çünkü biz insanlar olarak bir arada yaşamak zorundayız. Yani insan diğer mahluk, diğer mahlukların da çoğu beraber yaşıyorlar ama tek başına bir dağa çekilmiş, bir mağaraya çekilmiş, böyle yaşamak mümkün değil. Bir cemiyet içerisinde insanlarla iç içe beraber yaşamak zorundayız. Çünkü farklı ihtiyaçlarımızı farklı insanlarla karşılıyoruz toplum olarak. Beraber yaşamak zorundayız.
Beraber yaşamak zorunda olunca beraber bu nimetleri, bu imkanları dünya hayatında kullanacağız. O zaman işte mal edinmede, mülk edinmede, ücret edinmede veya hak ve hukuka riayet etme hususunda belli kanunlara, belli kurallara tabi olmamız gerekiyor. Bu kanun ve kurallar bir, önce nelerdir? En doğru kanun nedir? İki, uyulmazsa neticesinin berbat olacağını kabul ediyoruz ama insanlarda bir de nefis var, şehvet var, azgınlık var, efendim gözünde hırs var, doymuyor. Başkalarının mallarına da gizli açık efendim güçleri yettiği zaman böyle bir saldırma, haddi tecavüz gibi bir durumları var tabiatlarında. İmtihan gereği böyle de bir durum var. Şimdi bu toplumların Allah'ın kanunlarına ihtiyacı var. Çünkü kendi kafalarından kanun çıkarsalar, birkaç gün önce hukuk bilinci dersimizde görmüştük. Bunlar yaşadıkları tecrübeyle bir parça ileri görebilecek bir durumdayken bir kanun koyarlar. Ve bu kanun e, yaşadıkları hayatın ihtiyaçlarını karşılar belki ama birkaç sene sonra işe yaramaz olur. Öyle bir kanun koymalı ki hep devam etsin ve herkes için faydalı olsun. Ve insanların da buna uyması icap etsin. Uymayan insanlara kim olursa olsun, elinde güç ve kuvvet ne olursa olsun, onları da o kanunlara uyduracak bir güç ve kudret sahibi olsun. İşte bu Allah Celle Celaluhu. Allah yarattığı bu insanlara, dünyaya imtihan için gönderdiği bu insanlara peygamberler aracılığıyla bu toplumsal hayatlarını yaşarken uymaları gereken kanunları da gönderiyor. Yani bu ferd olarak uyma, aile olarak uyma, aileyi kurarak veya dağıtırken Allah korusun uyma, kazanırken uymamız gereken kanun ve kurallar var. Harcarken kazandıklarımızı uymamız gerekenler var. Efendim, İnsanoğlunda e, şehvet var, e, mala düşkünlük var, iktidara düşkünlük var. Bütün bunların sorunsuz bir şekilde halledilebilmesi için yine karşılıklı uymamız gereken kanunlara ihtiyacımız var. Eğer Allah Celle Celaluhu'nun kanunlarına O yaratıcının kanunlarına, peygamber ve kitaplar aracılığıyla göndermiş olduğu kanunlarına insanlar hep beraber riayet etseler, dünya barış ve huzur içerisinde, kardeşlik içerisinde herkesin nimetlerden istifade ederek yaşayacağı güzel bir yer olur. Ama insanlar Allah'ı reddederlerse, peygamberleri reddederlerse, onların uyarılarına kulak asmazlarsa, herkes bildiği yolda yürümek isterse, herkesin görüşü farklı, hevesi farklı, aklının seviyesi farklı, farklı farklı kanunlar, farklı farklı düzenler içerisinde ihtilafa düşecek ve birbirleriyle efendim boğuşup didişe, didinecekler. Tabi savaşacaklar. En güçlü olan, en galip olan ötekileri ezecek ve iktidarı ele geçirecek. Öbürlerine haliyle zulmedecek. İşte değerli kardeşlerim, bütün bunların olmaması için insanlığın Allah'ın gönderdiği o peygamberlere kulak vermesi lazım. Ancak ne yazık ki insan fıtraten Allah'ı bilmeye, sevmeye, itaate uygun yaratıldığı halde sırf gözünü şehvetler ve hırslar ve kötü huylar bürümesi yüzünden e, bile bile Allah'a isyan ettiği de oluyor. Yani haksızlığını, hukuksuzluğunu bile bile, vicdansızlığını bile bile yanlışa gittiğini de görüyor. Ve bu yanlışa giden insanlar kendilerine dur diyecek güce karşı savaşabilmek için güçlerini zaman zaman birleştiriyor. Ayrı bir cemaat, ayrı bir grup oluyor ve insanlar arasında bu yüzden kavgalar da çıkabiliyor. İşte kavgaların aslı burada. Eğer insanlar Allah'ı dinleselerdi, ilk insan ve evlatları birlik ve beraberlik içerisinde aynı dinin insanları idiler. Kânen nas ümmeten vahideten. Ama maalesef daha sonra bozuldular. Düzeltmesi için Allah Celle Celaluhu peygamberler gönderdi. İyileri müjdeleyen, kötüleri sakındıran peygamberler. Beraberinde kitaplar geldi, suhuflar geldi. Tevrat, İncil, Zebur ve Kur'an-ı Kerim. İnsanlar Allah'tan bir hak ve hakikatle inen bu kanun, bu hukuk, bu ibadet, bu inancı açıklayan insanların zihnindeki bütün efendim bilmek istedikleri hususları aydınlığa çıkaran, insanları bilinmemezliğin karanlığından bilinirliğin aydınlığına ve huzuruna çıkaran bu peygamberler ve bu kitaplar geldikten sonra olsun ihtilafa düşmemeleri gerekirdi. Ama maalesef öyle olmadı. İnsanlar yine ihtilafa düştüler. Maalesef bu hakikat son peygamber olarak kıyamete kadar devam edecek. Biz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin Cenab-ı Allah'tan hak ile getirmiş olduğu Kur'an'a sahip çıkarak Allah'ın kulu olarak Allah'ın emir ve yasaklarına bağlı bir hayat yaşamak mecburiyetindeyiz. Bu İslami hayatı bütün yaşadığımız topluma teşmil edip bu toplumda sosyal yapılanmayı, devlet yapılanmasını da bu istikamette kurabilirsek e burası bir İslam vatanı olur. Bu toplum bir İslam toplumu olur ve Allah'ın kanunlarına karşılıklı sevgi ve saygıyla uyan bu insanlar bir kardeş toplumu olur, bir mutluluk toplumu olur. Burada Allah'ın yasaklamış olduğu işte cinayetler olmaz, cana kastetmeler olmaz, efendim mala kastetmeler olmaz, ırz ve namusa kasteden suçlar işlenmez, şeref ve haysiyete kasteden bunları yaralayan ya da yok eden suçlar olmaz. Adam öldürmeler, yaralamalar, hırsızlıklar, gasplar, yağmalar, zina, fuhuş veya işte hakaret, dedikodu, aşağılama, bunlar olmaz. İnsanlar kardeş kardeş geçinirler. Allahu Teala her zaman bütün insanlara fazlasıyla yetecek nimetler vermiştir. Paylaşımı güzel yaparsa insanlar açlık da kalmaz, sorun da kalmaz. Buna rağmen Müslümanlar infak ile zekat vermek, sadaka vermek, efendim konu, komşu, hısım, akrabadan aç olanlar varsa doyurmak gibi emirlerle bütün bir toplumu böyle gözeten, garanti altına alan, sigortası altına alan muazzam bir dindir İslam. Eğer insanlar, bunun örneği de var geçmişte, bu güzel uygulamanın güzel neticeleri de var. E, bu, bunu kıymetini bilir ve e, İslam'a dönerler, yaşarlarsa kendileri kazanırlar. Öyle. Yok bunun kadrini kıymetini bilmezlerse kendileri zarar ederler. Sonuçta insan imtihandadır dünya hayatında.
Evet değerli kardeşlerim, bugün de geçmişte olduğu gibi Allah'ın sunduğu, peygamberi aracılığıyla sunduğu İslam dini, Hazreti Muhammed beraberinde Allah'tan alıp getirdiği kitap, bize bir açık seçik İslam yolunu sunduğu halde çağımızda maalesef insanlar Allah Celle Celaluhu'nun bu davetini kabul etmemişler. Peygamberlerin uyarılarını da kulak asmamışlar. Kendi şehvetleri, hırsları, gazapları peşinde koşarak hem kendileri hem yeryüzü insanlarına efendim e, zarar vermişler. Ne yapabiliriz? Bizim yapacağımız davet ve tebliğdir. Bizim yapacağımız önce bizim inanarak Allah'ın kitabını, ayetlerinden istifade ederek peygambere ittiba ile dini yaşamamızdır. Sonra da dilimizin döndüğü kadar, anlatabildiğimiz kadar bunu insanlara anlatmaktır. Hidayeti vermek Cenab-ı Allah'a aittir. Biz güzel anlatırız veya güzel anlatamayız. Bu bizim sorunumuz. Ama insanların da bizim anlattıklarımıza kulak verip anlama gibi bir sorumlulukları vardır. Efendim her ikimiz de, yani biz insanları İslam'a davet ederken e, iyi öğrenerek, e, ilimle, hikmetle, efendim güzel bir üslupla davet etme vazifemizi iyi yapmamız lazım. Onların da bir insan olarak Allah'ın dinine ne diyor, ne sunuyor, bize ne veriyor, içinde bulunduğumuz durumlardan bizi yukarıya doğru çekebiliyor mu? Bütün bunları e, düşünerek kendi saadetlerini efendim e, düşünmeleri lazım. Kendilerini e, bu davete e, hazırlayıp kulak vermeleri lazım. Sonuçta şöyle ya da böyle bu dünya hayatı gidecek ve öleceğiz. Tekrar dirilip hesap vereceğiz. Allah bile bile batıla meyleden o zalim kullarından eylemesin. Topyekün insanlığı ilk Hazreti Adem'e gönderdiği kıvamında ümmeten vahide eylesin inşallah. Kânen nâsu ümmeten vahide, İnsanlar bir tek ümmet idiler. Sonradan azıttılar.
Allah Celle Celaluhu belki kıyamete doğru inşallah yeryüzünde bu dinin bir kere daha hakimiyetini yaşayanlar göreceklerdir. Biz görürüz görmeyiz. Çok önemli değil kardeşlerim. Önemli olan bizim kendi imtihanımızı başarmamızdır. Allah Celle Celaluhu bu konuda yar ve yardımcımız olsun. Subhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.